Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir kamera açısıyla karşınıza çıktım. Bugün motoruma bir iki tane bir şey aldım. Onları takacağım. Sizlerle beraber bu işlemi gerçekleştirelim istedim. Bunlardan birisi çakar modülü. Arka tarafta stopumuz böyle normal kendi kendine dururken arada bir yanıp sönecek pıtık pıtık falan böyle. Burada modları var, işte düğmeleri var. Basıyorsun. Ondan sonra frene bastığın zaman da yine işte uyarıcı bir arkaya doğru strobe şeklinde yanıp sönme hallenmeleri olacak. Bir de şöyle bir xenon demek istemiyorum. Xenon başka bir şey çünkü. Bu led beyaz ışık. Ondan sonra fanlı. Ondan sonra uzunu kısası var üstünde. Ee, bizim M T dokuzumuza uygun. Normalde bunları aslında itiraf ediyorum, takmayacaktım. Bak spoiler veriyorum. Ee, çünkü arkadaşlar motosikletimi değiştirmeyi düşünüyordum son günlerde. Ee, hatta alacağım motoru falan, alacağım yeri, her şeyi buldum, ayarladım. Fakat ee, tabii hafta sonları gazlıyorum motorumla. Bu hafta yine gazladığımda M T dokuzun gerçekten istediğim gibi bana tepkiler verdiğini, e, beni mutlu ettiğini, memnun ettiğini gördüm. O yüzden de dedim ki hadi keyfe keder bunları da yapayım portakala dedim. Bu arada bu işlemleri yapmak için neler gerekiyor onları hemen söyleyeyim. Ee, şöyle bir alyan takımı aldım. İşte bunun adı alyan mı deniyor, ne deniyor bunlara işte. Bundan aldım böyle. Ucu böyle yıldızlı gibi olanlardan bu. Ee, motorun kafasını açabilmek için. Şöyle bir kumaş bant aldım. Ee, bantlama yaparken hani su mu daha sonradan şey olmasın diye. Ondan sonra bir de elektrik bandımız olacaktı. Ha, şu da elektrik bandı. Elektrik bandının üstüne bununla e, şey yapacağım. Ondan sonra yan keskin var. Sonra anahtarlar var işte. O kadar. Şimdi gidelim bakalım. Hadi motoru çıkartalım. Şunları takalım. Biraz böyle bir şekli şuklu olsun ya portakalım. Sanırım şu anda yürürken ilk videomu çekiyorum. Evet, motorumuza doğru gidiyoruz. Yürüyen alet çantası gibiyim. Burada elimde beyaz led var. İşte burada çakar var. Cebimde e, diğer <laughs> malzemeler var. Yürüyorum bakalım, işte motora doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar motorla ilgili olan muhabbeti biraz açmak istiyorum. M T dokuz kullanıcıları da belki e, fikir almış olabilir bununla alakalı. Şimdi ben motoru değiştirmek istiyordum. Neden? Biliyorsunuzdur hani izleyenler, virajlarda falan filan bayağı bir sıkıyorum, gidiyorum. Tabii motorumu üzmeden, yıpratmadan, kontrolsüz bir şekilde değil. Hani yolun gerektirdiği, o anki sürüşümün gerektirdiği şekilde limitlerde geziniyorum. Biraz şöyle yürüyüş yapalım ya, çünkü hemen gelmiş oldum motora. Şunun etrafında bir yürüyelim.
O esnada e, motorumun bana yetmediğini artık anlamaya başladım. Çünkü iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi beş kilometre, hatta iki yüz yirmi beş bile değil, iki yüz yirmi dörtte kalıyor fabrika çıkışı M T dokuzlar. Ondan sonra ben de dedim ki yani bir değişiklik yapayım. Yine naked olsun <laughs> ama artık söylüyorum zaten motorun ne olduğunu. Yine naked olsun, biraz daha güçlü olsun ee, falan filan dedim. Sonra kafamda bir ampul yandı. Ya dedim ki hani e, bu motoru ben hem hafif olduğu için seviyorum, bir de hafifletmek için ekstra birkaç işlem de yaptım. İşte kuyruğunu muyruğunu söktüm. Ee, yani bir iki kilo bile gerçekten sürüşünüzü etkileyebiliyor arkadaşlar. Bu motora bir de yazılım açarsak bildiğiniz üzere iki yüz yirmi dördün üstüne çıkıyor. Yani iki yüz seksen iki yüz seksen beş rahat bir şekilde e, gösterebiliyor kendine. O yüzden ben de şimdilik o yolda bir gitme eğilimine girdim açıkçası. Ee, o şekilde işte bakalım. Ben de böyle biraz motive olmak amacıyla aslında bunları aldım. Ondan sonra hani motorumu çok seviyorum. Duygusal bağ var aramda. Ee, bugüne kadar sağ olsun hiç beni yarı yolda bırakmadı. Portakal benim için ekstra değerli. Bütün M T dokuzlar örnek veriyorum on bin liraysa benim motorum benim gözümde yüz bin lira. Ee, böyle işte. Bakalım bu cicileri takacağım şimdi bir. Güzel olacağına inanıyorum. Ondan sonrasında da e, tahmin ediyorum ki herhalde bu hafta ya da sonraki hafta yazılımla ilgili işlere girişeceğim diye düşünüyorum. En azından şunu yapmış olacağım. Yazılımı yapacağım, bir göreyim. Ee, bana verdiği cevap motorumun nasıl? Çünkü motorumun aerodinamisini de çok seviyorum. Eğer yeterli görürsem değiştirmeyeceğim. Ama baktım yazılımdan sonra da e, yetmiyor. Ki düşük bir ihtimal. Ondan sonra gerekli hamleyi yapacağım. Ee, öyle işte. Hadi bakalım cicileri takmaya başlayalım. Ana minik kedi var burada. Köpük, bal köpüğü. Neyse. Şu motorumuzun yanına bir geçelim. Şöyle. Kapadık kapadık. Motorumu kapalı garajda saklıyorum. Dostlar. Şimdi göreceksiniz. Şöyle bir kapımız var. Lost kapısı. Heh. Geldik. Evet. Canavar burada. Portakal. Çok seviyorum ya keratayı. Biraz da pislenmiş tabii. Çamur sağa solu. Ee, burada mı yapsam acaba işlemleri? Burası uygun gibi gözüküyor. Gerçi gün ışığı da güzel ama biraz havada hafif böyle ısırıyor. Aslında burada yapsam daha iyi gibi olacak. Kamerayı uygun bir yere yerleştireyim. Ondan sonrasında hemen hızlıca tak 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 şunları bir takalım. Hem burada farları falan yaktığım zaman da güzel gözükecektir. Duvardan falan anlarız ne kadar aydınlattığını. Öyle. Bu arada çakar modülü ne kadar aldın diye soranlar olabilir yorumlarda. Şimdiden söyleyeyim, bunu yüz lira gibi bir maliyete aldım. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Tamamen kumar yani. Takacağız, göreceğiz modları falan filanları nasıl. Ee, Xenon'un da aynı şekilde, Xenon diyorum işte, L E D beyaz e, farın da aynı şekilde performansını göreceğiz. Başlıyoruz. Şu an istediğim gibi oldu. Bağlarken bu arada bir ara şey zannettim. Ee, dur kamerayı şöyle tutayım. Sakızlatayım şöyle, sakızla konuşmayayım size. Bir ara zannettim sigortayı yaktım. Ondan sonra meğer şeymiş. Hatta gittim arabaya bindim. E, bu aralıkta sigorta aldım, geri geldim, denedim sigortaları tek tek, bütün sigortalarını kontrol ettim motorun. Ondan sonra e, meğer burada bir soket var. Şöyle göstereyim. Şu soket, oradaki kabloları ben gerdirirken birazcık içeriden tel kopmuş. Ee, daha sonra onu tekrardan soketi yerinden çıkartıp telleri içine monte ettim. Ondan sonra bağlantıları sağlıklı bir şekilde yaptım. Tabii şimdi böyle naked motorumuz daha da naked, <laughs> daha da çıplak gözüküyor. Ee, birazdan giydireceğim. Bu arada bu mod çok hoşuma gitti. Frene basınca da şöyle oluyor. Hop, çakıyor çakıyor bırakıyor. Evet, ama bırakmıyor, devam ediyor. Dur bakayım, tutuyorum şu anda. Ha, evet, en sonunda sabitledi. Çok güzel. Ondan sonra bir de modları var burada. Şuna bir basayım şimdi. Bakalım bu mod nasıl. Şimdi frene basıyorum. Vay, bu böyle yapıyor. Bir mod daha geçelim bakalım. Saniye aralıkları mı değişiyor? Tam anlayamadım onu ama. Ha, bu böyle çakıyor frene basınca. Okey. Böyle bir şey var. Bu ambulans polis gibi falan çakıyor. Böyle bir şey var bir de. Şimdi en başa döndüm, nasıl anlayacağım abi? Abi! <laughs> Dur bakayım. Hah, şu an en başa geldik galiba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz bir işçilik yaptım. Kablolar buradaki sele kilidine takılmasın diye güzel plastik kelepçeyle bu şasinin altından sabitledim. Su geçirmemesi için de özel ya da işte dış etkenlerden, tozdan, çamurdan falan etkilenmesin diye özel kumaş bantla güzelce muhafaza ettim. Elektrikli bantların üstünü, kabloları derledim, topladım. Tam bir tesisat işi oldu. Modülümüzü burada. Bu da sinyal modülü. Görenler varsa şimdi sormasın hani bu ne diye. Bununla ilgili bir video yapmıştım geçmişte. Sinyal hızımızı ayarlıyor falan. Neyse şimdi seleyi kapatıyorum. Ondan sonrasında da ön fara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Biraz uğraştırdı. Bir ara sigortam yandı falan zannettim. Gittim alet çantamı aldım. <laughs> İşte burada. <laughs> Bayağı. Bugün de böyle bir video çekmiş oldum sizlere. M T dokuz sahibiyseniz olmasanız bile fark etmez. Motorunuza böyle güzel bir led xenon takabilirsiniz. Xenon doğru oldu mu bilmiyorum ama arkaya da güzel bir çakar modülü yaparsanız işte böyle şahane şıkır şıkır bir görüntü elde ediyorsunuz. Bundan sonraki videoda arkadaşlar çok büyük ihtimalle motorumla alakalı bir şey yapacak olursam yazılımla ilgili olan iş yapacağım. Ne zamandır zaten kafamdaydı. Manuel bir şeyler denemiştim bunca zaman performansı yükseltmeye dair ama bu sefer yapacağım yazılımı. Ondan sonra alıyorsam da yeni motoru ondan sonra alacağım arkadaşlar. E hadi bakalım görüşürüz. Abone değilsen abone olmayı unutma. Beğenmeyi de unutma. Yorum yapmayı da unutma. Hadi görüşürüz. Bay bay.